Bu yılın birincisi Ataman Koleji son sınıf öğrencisi Ömer Eren.
Annemi bir hafta önce toprağa verdim ben. Çok gururlanmıştı buraya geleceğimi duyunca. Ben de ona bir söz verdim. Dedim bu ödülü senin için alacağım. Anne, eğer beni bir yerden izliyorsan, ki biliyorum izliyorsun, bu ödül senin için.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.